8. sınıf öğrencilerimiz merhaba arkadaşlar. Bugün inşallah veya bundan sonraki dersimizde öyle diyelim. Milli Eğitim'in yayınlamış olduğu örnek sorular üzerinden sizlerle gideceğiz. Şimdi Nisan ayının yani Nisan ayında iki tane örnek soru yayınlamıştı Milli Eğitim ve aynı zamanda Mayıs ayında da iki tane örnek soru yayınlamış oldu arkadaşlar. Örnek soru derken toplam onar onar 20 tane örnek soru yayınlamıştı. Bu derste, yani bu videomuzda sadece Nisan ayında yani 10 tane soru çözmüş olacağız. Onar onar gitmeyi planladım ben. Şu Nisan ayını alacağım. Sonra Mayıs ayını, ondan sonra geriye doğru gitmeyi planlıyorum inşallah. Ve bu derste yine planlarımdan bir tanesi arkadaşlar neydi? Şöyle yapmayı planlıyorum. Hem soruyu çözeceğiz hem de arkadaşlar bu soruların içerisinde geçen kavramlar üzerinde de durmuş olacağız. Bir anlamda ders işlemiş de olacağız arkadaşlar. Evet, ilk önce baktığımız zaman arkadaşlar uzun bir paragrafımız var. Burada arkadaşlar soru şu şekilde: Muhammed Ali Ravşan'ın rakibi karşısındaki tutumu İslam'ın korunmasını istediği temel ilkelerden hangisinin kapsamında değerlendirilir demiş. Şimdi açıkçası ben bu soruyu bir okudum arkadaşlar. Burada okuyup da zaman harcamak istemiyorum. Muhammed Ali Ravşan bir olimpiyatlara çıkıyor arkadaşlar. Judo'da ne yapıyor? Karşıdaki Japon rakibini işte efendime söyleyeyim onunla karşı karşıya kalıyor. Sağ bacağı işte kırılmış vaziyette. Oradaki antrenörü işte diyor ki sağ bacağına falan vur. O da vurmuyor fakat sonunda Muhammed Ali Ravşan gümüş madalyayla dönmüş oluyor. Gazeteciler işte soruyor, sen niçin yapmadın bunu? O da ne diyor? Diyor ki ben bir Müslümanım, dolayısıyla benim dinim insana zarar vermeyi yasaklıyor. Bundan dolayı da ben o kişiye vurmadım, zararlı yani engelli kalmasını istemedim diyor. Ve bundan dolayı da ödüller falan almış oluyor arkadaşlar. Burada arkadaşlar demek ki Muhammed Ali Ravşan'ın davranmış olduğu şey sonuç, yani neye göre davranmış oluyor? İslam'ın yasaklamış olduğu şey neydi? İnsanların canına veya diğer canlıların canına Kastetmek, yani onları öldürmek, onlara zarar vermek neydi? Yasaklanmıştı arkadaşlar. Cana kıymak yasaklanmıştı. Dolayısıyla burada arkadaşlar B seçeneği ortaya çıkmış olacak arkadaşlar. Muhammed Ali Ravşan ne yapmış oluyor? Şu İslam dininin korumaya almış olduğu şu canın değil mi? Korumasıyla ilgili kişiye zarar vermemiş oluyor. Bildiğiniz gibi İslam dini 5 tane ana madde vardı, ana başlığımız vardı, temel haklar vardı. Bunlar koruma altına almıştı. Aklın korunmasıydı, canın, neslin, malın ve dinin korunmasıydı. Aklın korunması arkadaşlar aklımıza zarar verecek olan şeyler. Yani işte alkollü içeceklerdir, uyuşturucu maddelerdir. Bu tür şeyler arkadaşlar. Canın korunması canımıza zarar verecek olan şeylerdir. İnsanın öldürülmesi falan gibi, işte çocuk aldırma falan, değil mi? Bunlar idi arkadaşlar. Kürtaj diyorduk değil mi oraya? Neslin korunmasıyla ilgili işte evliliktir, nikahtır, zinanın yasaklanmasıdır. Bu tür şeyler neydi? Neslin korunmasıyla ilgili. Malın korunması insanların malının çalınmasıdır, izinsiz alınmasıdır, hırsızlık falan yapılması, onlara zarar verilmesi, bunlar yasaklandı. Kumar falan değil mi arkadaşlar? Faizdi, bunlar yasaklanmıştı. Bir de neydi? Dinin korunması da neydi arkadaşlar? Allah'a ortak koşulması, şirk koşulması, fala bakmak, efendime söyleyeyim, batıl inançlara dalmak, bunların yasaklanması arkadaşlar, değil mi? Neydi? Dinin korunmasıyla ilgiliydi. Burada demek ki B seçeneği doğru olmuş oldu. İkinci soruya bakalım. İlim, irade, kudret arkadaşlar. Burada ne yapmış? Diyor ki Allah-u Teala'nın sıfatlarından 3 tanesini vermiş. Kudretle bağlı, kaderle ilişkisi olan kavramlar aslında. İlim Allah-u Teala'nın her şeyi bilmesiydi. Kudret Allah-u Teala'nın her şeye gücünün yetmesiydi. İrade ise Allah-u Teala'nın istediği anda istediği şeye yani nasıl diyeyim? Yani bir şey istemesi, bir şey tercih etmesi, seçmesi idi arkadaşlar. Allah-u Teala'nın iradesi demek. Evet arkadaşlar, bakalım ne demiş? Buna göre şu ayeti demiş. İlim, irade, kudret sıfatlarından hangileriyle ilişkilendirilebilir? Ayeti okumamız gerekiyor böyle sorularda. O karanlığı yarıp sabahı çıkarandır. Değil mi? Geceyi dinlenme zamanı, güneşi ve ayı da ince birer hesap ölçüsü kıldı. Bütün bunlar mutlak güç sahibinin bir güç, kudret çıktı arkadaşlar. Hakkıyla bilen, değil mi? İlim çıktı. Bilenin takdiridir. Yine kudret çıktı arkadaşlar. İrade nerede peki? 1 ve 3 var zaten. Şimdi şöyle baktığımız zaman 1 ve 3 arkadaşlar zaten seçeneklerde yok. Zaten bulduk. Şimdi demek ki irade de var bunun içerisinde.
Arkadaşlar bakın, genel olarak baktığınız zaman Allah Teala zaten bunları istemezse, arzulamasa, dilemezse yapmazdı değil mi arkadaşlar? Buradan da ne çıkıyor arkadaşlar? Demek ki Allah Teala'nın bir şeyi istediği, dilediği, seçtiği anlamına geliyor. Zaten şunları seçmekle ilgili arkadaşlar karar vermiş, yani seçmiş, sonuca gitmiş. Değil mi? Dolayısıyla arkadaşlar burada Denizli olacak. 1, 2 ve 3 ortaya çıkmış olacak. Bakalım bu hadiste aşağıdakilerden hangisinin önemine vurgu yapılmıştır? İbadet etmenin, dünya ve ahiret ilişkisinin, yardımlaşma ve dayanışmanın, birey ve toplum arasındaki iletişimin. Buraya bakalım arkadaşlar. Soruyu okumamız gerekiyor. Kim bir Müslümanın sıkıntılarından birini giderirse Allah da onun kıyamet günündeki sıkıntılarından birini giderir. Şimdi diğerlerini, gerisini okumaya gerek yok. Okuyan okuyabilir. O ayrı mesele. Buradan birinci cümlede arkadaşlar ne yapmış oluyor? Bize ipucu vermiş oluyor. Doğru seçeneğin C seçeneği değil mi? Yardımlaşma, dayanışma içerisinde oluyorsun insanlarla veya Müslümanlarla arkadaşlar. Dolayısıyla burada C seçeneğini işaretlemiş olacağız. Geldik dördüncü soruya. Arkadaşlar toplumsal, biyolojik ve fiziksel yasalarımız vardı. Biz bunlara sünnetullah, diğer adıyla adetullah diyorduk. Bunlar evrensel yasalar idi. Biyolojik yasalar ile fiziksel yasalar araştırmalar neticesinde ortaya çıkmaktaydı arkadaşlar. Toplumsal yasalar ise artık ortaya konmuş değil mi? Yani herhangi ben bir oturup da şöyle bir araştırma yapayım değil mi? Ondan sonra bakayım hangi kurallara uymak lazım. Örneğin şunu yemek helal mi haram mı filan. Hırsızlık yapmak iyi mi kötü mü? Bu Allah tarafından artık konulmuştur arkadaşlar. Dolayısıyla oradan biz öğrenmiş oluyoruz. Dolayısıyla altı çizili bu bölüm diyor. Evrendeki şu yasalardan hangilerine örnek oluşturur? Komple okumaya gerek yok ilk başta. Birinci altı çizili okuyalım. Anlamazsak o zaman hepsini okuyalım. İnsanlar da böyledir. İyilerle, doğrularla vakit geçirdikçe, yani iyi insanlarla, doğru insanlarla vakit geçirdikçe onun o eğrilikleri, o kişinin eğrilikleri, hataları düzelmiş olur diyor. Yani burada arkadaşlar apaçık bir şekilde ortada aslında. Değil mi? Toplumsal yasa arkadaşlar. İşte nedir? İyilik yap, ahlaklı ol, güzel söz söyle. Bunlar hepsi toplumsal yasalarla ilgili. Dolayısıyla burada ben yalnızca birinci seçeneğin doğru olduğunu düşünüyorum. Ve öyledir. Burada A seçeneği doğru diyeceğiz. Beşinci soruya bakalım. Aşağıdakilerden hangisi bu metinde vurgulanmak istenen düşünceye ters düşer? Yani zıttır. Veya şöyle nasıl diyeyim, buna karşıttır. Bakalım arkadaşlar. Yukarıdaki ayetlerle uyuşmaz.
Anlamında seçenekler okuyacağız. Çıkmazsa o zaman ayetleri de okuyabiliriz. Veya paragrafı. Verilen malın iyi olmasına dikkat etmek. Evet arkadaşlar, zekat veya sadaka verirken dikkat etmemiz gereken kurallardan bir tanesi. Yardım yapılırken Allah'ın rızasının hedeflenmesi zaten evet ilk başta gelenlerden. Yardım yapılan kimselerin sosyal medyada paylaşılması. Evet, bu uygun değil arkadaşlar. Gizli verin diyor. Bakın. Değil mi? Evet, şurada gizleyerek verin demiş. Başka? Burada yok. Şurada gizleyerek verin demiş. Buraya ters düşüyor arkadaşlar. İhtiyaç sahiplerinin belirlenmesi için araştırma yapılması. Evet, araştırma yapabilirsiniz tabii ki. Güzel davranışlardan bir tanesi. Dolayısıyla arkadaşlar ayetleri okumazsak da C seçeneği kendisini ele vermiş oluyor burada. Evet arkadaşlar, şimdi Nisan ayında yayınlanan, Milli Eğitim tarafından yayınlanan ikinci örnek sorulara bakacağız. Burada da 5 tane soruyu çözüp bu şekilde bu videoyu bitirmiş olacağız. Buna göre salgın hastalık yaşanan bir toplumda aşağıdakilerden hangisini yapmak sadaka-i cariye kapsamında değerlendirilir? Sadaka-i cariye burada tanımını vermiş, ne olduğunu. Demiş ki sadaka-i cariye arkadaşlar insan öldükten sonra da sevap kazandırmaya devam eden davranışlardır. Peygamber Efendimiz ne demiş? İnsan öldüğünde üç şey dışında insanın amel defteri kapanır. Hangileri için sevap yazılmaya devam eder? Kalıcı hayır işleri, yani sadaka-i cariye, kendisinden faydalanılan ilim, kendisine dua eden hayırlı evlat. Bunlar arkadaşlar sevap yazılmaya devam ediyor. Bazıları demiştik ki üçünü de sadaka-i cariye olarak alıyor. Bazıları da sadece şu birincisini sadaka-i cariye olarak alıyor. Değil mi arkadaşlar? Fakat şurada bazıları demişken bakın öldükten sonra da sevap kazandıran amellerdir demiş. Değil mi arkadaşlar? Dolayısıyla biz burada şu anda üçünü de ele almış oldu sadaka-i cariye kapsamında. Seçenekler hastalığa karşı ilaç geliştirmek, değil mi? Mükemmel bir şey arkadaşlar. Ben öldükten sonra da bu ilaçtan birileri kullanıyorsa, ondan yararlanıyorsa, faydalanıyorsa arkadaşlar bana sevap yazılmaya devam ediyor. Hastaların iyileşmesi için dua etmek. Ben öldükten sonra arkadaşlar sevap kazanmam, dua ettim. O anda sevabımı kazandım. İhtiyaç sahiplerine yardım ettim. Evet, o anda sevabımı kazandım. Bitti gitti. Devletçe alınan tedbir ve kararlara uydum. Değil mi? Örneğin trafik kurallarına uydum. Devletçe alınmış bir karar. Ve işte salgın hastalık döneminde dışarı çıkma yasağı var. Devletçe alınmış. Buna uydum. O anda sevabımı kazandım. Değil mi arkadaşlar? Dolayısıyla öldükten sonra da bu bana sevap yazdırmaya devam etmez bu davranış. Dolayısıyla burada A seçeneği oluyor.
İkinci soruya bakalım. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Kadir Sami Bey'in zekatını verdiği mallardan biri olmaz? Evet, önemli konulardan bir tanesi. Burada arkadaşlar bu konuları ezbere bilmemiz gerekiyor. Yani zekat verilecek mallar nelerdir? Kaçta kaç verilir? Oranlar nelerdir? Kimler verilir? Nisap miktarları nelerdir? Hepsini ezbere bilmeniz gerekiyor ki bunları bilesiniz. Biz ne demiştik? Altındır, nakdi paralardır, koyun, keçi, kuzu değil mi? Yani kuzu demeyelim de küçükbaş hayvanlar diyelim. Bunlardır. 40'ta 1 oranına veriliyordu arkadaşlar. Fakat tarım ürünlerinden, toprak ürünlerinden 10'da 1 oranındaydı. Fakat ne yapıyorduk arkadaşlar? Sulama, gübreleme falan yapılıyorsa 20'de 1, yapılmıyorsa 10'da 1 ayırma falan yapıyorduk. Biz demiştik ki eğer ayırma yapmamışsa genel olarak alacağız, 10'da 1 diyeceğiz. Ne yapmış? 40'ta 1 oranına vermiş. Anlattığıma göre 3 tanesini yaptık. Bir kategoride ele aldık. Ama buğdayı ayrıca bir kategoride ele aldık. Demek ki bu bununla ters düşüyor arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi değil bu mallardan. D seçeneği buğday. Üçüncü soruya bakalım. Şuayb Aleyhisselam'ın bu ayetteki sözleri İslam'ın, dinin, malın, canın korunması ilkelerinden hangileriyle ilgilidir? Ayeti okuyacağız muhakkak. Medyen halkına da kardeşleri Şuayb'i peygamber olarak gönderdik. Dedi ki, ey kavmim, Allah'a kulluk edin. Evet, din çıktı. Sizin ondan başka tanrınız yoktur. Din çıktı. Size Rabbinizden açık bir delil gelmiştir. Artık ölçüyü, tartıyı tam yapın. Malın korunması çıktı. İnsanların eşyalarını eksik vermeyin. Yine malın korunması çıkmış oldu. 1 ve 2 arkadaşlar. Nedir? Evet, C seçeneği arkadaşlar. Burada artık doğru olmuş oldu. Daha önce anlattım, dedim ki değil mi? 5 temel ilke vardı. 5 temel haklar vardı. İslam dini bunu koruma altına almış oluyordu arkadaşlar. Dördüncü soru. Bakalım. Verilen ayetler aşağıdaki kavramlardan hangisi ile ilişkilendirilemez? Külli irade, tevekkül, sorumluluk, cüz'i irade. Şimdi yine bilmemiz gereken kavramlardan, birinci ünite kavramlarından arkadaşlar. Yani kesinlikle çıkar arkadaşlar. Bunlardan yani mümkün değil çıkmaması. Bilmeniz gerekiyor. Külli irade arkadaşlar Allah Teala'nın iradesidir. Genel bütün iradeleri kapsayan geniş bir iradedir. Sınırsız bir iradedir. Bunda herhangi bir sınırlama falan yok. Allah Teala'nın istemesi, dilemesi demek eder arkadaşlar. Tevekkül bir kişinin, bir insanın Elinden gelen her şeyi yaparken veya yaptıktan sonra Allah'a güvenip dayanması idi arkadaşlar. Sonucunu veya Allah'a bırakmasıydı. Sorumluluk bizim mesuliyetimiz, sorumluluğumuz, yerine getirmemiz gereken görevimiz. Cüz'i irade ise Allah'ın iradesine biz ne demiştik? Külli. Kül bütün demek. Cüz ise o küllün içerisinde bir parçaydı arkadaşlar. Bir cüz arkadaşlar. Hani Kur'an-ı Kerim'in için deriz ya. Bakın şöyle düşünün. Kur'an-ı Kerim bir küldür. Küllidir. Yani bütündür, kapsayıcıdır. Hepsinin var. Tamamı demektir. Ama içerisinden o 20 sayfa, yani sayfa değil de doğru 20 sayfa yani 10 yaprak nedir arkadaşlar? Bir cüzdür. Cüz. Toplam 30 tane cüzümüz var değil mi? İşte bu da, bu irade de insana ait olan bir irade olup sınırlı bir iradedir arkadaşlar. Seçme bazı durumlarda seçebiliyor. Fakat bazı durumlarda arkadaşlar seçme hakkı yok. Örneğin gözümün ben dünyaya gelirken ne renk olacağını bilemem, seçemem. Nerede doğacağımı ben kendim seçemem arkadaşlar. Ve efendime söyleyeyim saçımın yani saçımın rengidir, fiziksel yapılarım falan değil mi? Doğarken nasıl olacağını bilemem. Ha, sonradan değiştirenler var, o ayrı mesele. Evet arkadaşlar, bakalım. Yapmakta olduğunuz şeylerden mutlaka sorguya çekileceksiniz. Sorumlulukla ilgili arkadaşlar, değil mi? Ortaya çıktı. Şüphesiz biz ona doğru yolu gösterdik. İster şükredici olsun, ister nankör olsun, değil mi? Bir seçme şeyi var arkadaşlar. Şükretme, nankör etme. Hangisini seçersin diyor. Denizli burada çıkmış oluyor. Bir şeyi dilediği zaman onun emri o şeye ancak ol demektir. O da hemen oluverir, değil mi? Bu da arkadaşlar Allah Teala'nın istemesiyle ilgili, yani külli iradesiyle ilgilidir. Şüphesiz ki Allah istediği hükmü verir. Bu da yine külli iradeyle ilgilidir. Tevekkül kavramına burada bu ayetlerde değinilmemiş arkadaşlar. Ve 5. soruya gelelim. Toplumsal yasalar nedir? Şurada tanımını vermiş. Evet. Bildiğiniz gibi 3 tane yasa vardı. Az önce anlattım. Fiziksel, biyolojik, toplumsal. Bunun dışında yasa yok arkadaşlar. Yani hani kendimiz üretebilirsiniz yasa falan çıkar. O siz bilirsiniz ama kitabımızda geçmiyor. Bitti gitti. Kimyasalmış, hukuksalmış falan bunları takmayın siz. Gördünüz mü hemen eleyin onu. Bakalım. Yani toplumsal yasayla ilgili olmayacak. Kul hakkına riayet etmek. Toplumsal yasayla ilgili arkadaşlar. İhtiyaç sahiplerine yardım etmek. Evet, değil mi? Dedik yani en az iki kişiyle ilgili güzel şeylerle ilgili bir şeylerse değil mi arkadaşlar? İletişimle falansa bu neydi? Toplumsal yasalarla ilgiliydi. Akraba ve komşularla iyi ilişkiler kurmak. Bakın ne güzel davranışlar sergilemişler.
Dolayısıyla bu üç tanesi arkadaşlar toplumsal yasalarla ilgili bir şeydir. Ha şurada dese ki bir insanın nedir arkadaşlar? Efendime söyleyeyim, ellerini yıkaması. Değil mi? Sabahleyin kalktı, elini yüzünü yıkadı. Bu toplumsal yasayla falan bir ilgisi yok. Toplumu ilgilendiren bir şey değil. Evrenin işleyişi hakkında araştırma yapmak. Evet arkadaşlar, bunu biz ne yapıyoruz? D seçeneğini işaretliyoruz. Çünkü D seçeneğinde fiziksel yasalara değinmiştir arkadaşlar. Evet, bir sonraki derste veya bir sonraki soru çözümlerinde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.